Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pet Simulator X oynuyoruz arkadaşlar sizinle birlikte. Bugün biraz Trading Plaza'da gezeceğiz arkadaşlar. Bana oyunda hediye atmak istiyorsanız oyunda ismi bu. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın Ayberk Kralı, Ayberk Kral yazıyor orada. Şuradaki GURRHF yazıyor ya arkadaşlar orada. Onu yazacaksınız. Siz bakın, gönderin. Böyle dursun biraz. Siz bakın ismime. Baktınız arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar hardcore'da değilim şu an. Ben burayı açmak istemedim arkadaşlar. Hiçbir şey yok çünkü burada. 40 polisim varmış arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara isminizi yazın. Size bir tane safari getireceğim. Arkadaşlar Preston'a bakın. <laughs> Arkadaşlar dur geliyorum. Arkadaşlar geldim şimdi. Şuraya bir bakacağım. Aa, burada kutu var. Nerede acaba arkadaşlar o şey? Yumurta. Arkadaşlar bir daha tıklıkırla yumurta açıyordum. Büyük çıkartmaya çalışıyordum. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hepsi gıcık oldum ya. Arkadaşlar bir Trading Plaza'ya gidelim. Hemen gitsin arkadaşlar. Gidecek arkadaşlar birazdan. Arkadaşlar götürdüm mü geliyorum. Arkadaşlar geldim. Gidiyoruz Trading Plaza'ya. Arkadaşlar Golden Huge araklara değeri çıktı gitti valla. 36, 37, 38, 39, 40'lara satıyorlar arkadaşlar artık. Huge Pixel Cat'i bile geçtiler. Huge Inferno 500B olmuş. Bir yerde görmüştüm 495'e satıyorlar.
Cused Egg 1 2B alındı arkadaşlar. Emerald Monkey 2B yok arkadaşlar. Arkadaşlar durun geliyorum. Arkadaşlar geldim, oyuna deminden bir şey oldu. Çıkıp tekrar girdim. Doodle Hoverboard aldım arkadaşlar ben de. Çok hızlı bir hoverboard. Çok seviyorum. Arkadaşlar köpecik var bakın. Şurada. Bakın arkadaşlar şurada. Bakın. Arkadaşlar bakın şurada. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Mbappe mi? Ronaldo mu? Arkadaşlar ben Ronaldo'cuyum. Arkadaşlar açıldım mı? Geleceğim. Arkadaşlar geldim. Gidiyorum. Etrafı gezeceğim. Bakacağım neler satıyorlar diye. 1 B buçuk B çok pahalı. 80-90 olsa alırdım. Milyon arkadaşlar. B değil. Arkadaşlar 50 milyona safari satan bana 3 tane yollayabilir mi? Bakın arkadaşlar 38 B satıyorlar. Arkadaşlar hiçbir şey bulamadım. Arkadaşlar durun geliyorum. Arkadaşlar geldim şimdi.
Doğru düzgün bir şey satan yok arkadaşlar. Bir tane daha Golden Ejder 30 B'ye koydular arkadaşlar. Arkadaşlar başka organizer bir de 200'den gidiyor. Safari 150'den gidiyor. 12 yıl kart gör arkadaşlar. Belki lazım olur. O yüzden aldım. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 70 pet daha keşfetmem lazım. Arkadaşlar bir petlere bakacağım. Titanic var mı ki arkadaşlar serverda? Yokmuş. Ama güzel server gibi. Evet, şu adam zengin. Şurada 175 BL'lik yücü var. Arkadaşlar güzel. Şu standa bakmadım arkadaşlar, hiç bakalım. 44 B. Hell chest minik. Minik. Arkadaşlar bir de içeride petim var mıydı unuttum.
Aldım arkadaşlar petleri. Arkadaşlar, birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Hatta bitiyor. Arkadaşlar, videomuz bitti. Sağda solda iki tane video var. Tıkla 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 abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Tekrar ismimi göstereceğim arkadaşlar size. Bulup arkadaşlar, şu altındaki GURRF yanındaki AQ'lu gibi bir şeyi koymayın arkadaşlar. Yanlış kişi verirsiniz. GURRHF ismi, hediye yollarsanız yollayın. Teklif de yollayabilirsiniz. Tekliflerin bazılarını alabilirim. Ucuz bir şey, pahalı bir şey falan görürsem, orta bir şey falan alabilirim arkadaşlar sizler. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.